Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz erken seçim. Vatandaşa erken seçim olur mu? Olursa AK Parti gene tek başına iktidar olur mu diye soracağız. Bu arada lütfen kanalımızı desteklemeyi ve abone olmayı unutmayın. Buyurun izleyelim.
Ya bir şey konuşacağım şimdi Tayyip başımız dert olacak.
Şöyle sorayım o zaman size. Yumuşak bir soru sorayım.
Sor sor. Anlıyorum ben sana da konuşamıyorum.
Er, erken seçim olursa, erken seçim olursa AK Parti tek başına iktidar olur mu?
Ort- ortam gergin. Abi atıyor. Olmaz. Ben AK Parti'yi sevmiyorum zaten. Vermem.
Emin misiniz abi?
Eminim tabii ben olamaz. Mümkün değil. Bitti o bitti. Ya şimdi konuşmayayım. Kamera alıyor, atıyor hemen. Korkuyorum abi. Olmaz.
Neden olmaz efendim?
Abi kamera görüyor ya, çekiyor ya.
Ufak ufak konuşalım. Ufak ufak konuşalım. Minik minik.
Abi şimdi başı abi yatacak içeri adam atıyor içeri. Korkuyorum abi.
Peki abi. Peki. Size ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Abi kah getirdik ondan.
Bitti diyorsun abi.
Bitti diyorum yani.
Anladım.
Ben vermem.
Hayırlısı olsun.
Ona oy veren cahil diyorum ben.
Allah Allah. Her şeye rağmen diyor.
Çek, abi çekiyor bildirecekler şimdi yukarıya. İnternette açacak içeri. Bildiğin gibi değil. Millet korkuyor abi.
Anladım abi. Ama sana bir şey olmaz abi.
Hukuk abi hukuk yok, bir şey yok. Adamlar susuz yer içeride yatıyor. Gazetede yatıyor. Adamlar ya basın özgürlüğü var ya al şimdi ya. Yok, adalet yok.
E yeni Özgürlükler ve Demokrasiler Adası açıldı abi.
Abi abi tek tek adam olur mu ya?
Gördün mü orayı?
Aile bile ben hanımla yönetiyorum ya. Tek adam olur mu abi? Bu kafayı çalışsanız ya. Beğendiğini atıyor, <laughs> beğenmediğini oraya koyuyor. Olmaz abi böyle şey. Adamlar yardım yapıyor. Başkanlar tutuyor onlara, yasaklıyor. Kardeşim bu yardım. Hangi partiden olursa olsun yardım yapıyorum ben ya. Ben mahallemde yapıyorum bak. Ben marketçiyim. Artan ekmekler alıp geliyorum, garibanlara veriyorum. O hangi nice olursa ben içimden geliyor yardım. Bu atılmaz abi. Günah olur abi. Anlatamıyorum. Ya konuştun mu adamı atıyorlar içeri. Tek adam. <laughs>
Cumhurbaşkanı da sahaya iniyoruz dedi.
Kendi için diyor, anladın mı? Kazanmak için her türlü deniyor.
Erken seçim olsa kazanır mı abi AK Parti gene? Tek başına.
Vallahi kaz- kazanmaz hayatı. Hayata kazanmaz hiç kimse. Ben hiç dört sefer vermişim, ben bu sefer hiç vermeyeceğim.
Niye abi?
Niye vermem? Bu Suriyeliler için. Ne işi var benim burada? Benim ekmeğimle oynuyor gidip ne iş var ne güç, sokakta geziyoruz, görüyorsun. Vermem abi. Bu sefer vermem, hayata vermem. Vallahi yaksa kime verse içimde kalsın.
Kime verirsin peki?
Ha, tamam mı abi? Kim ki bırakmadı hiçbir şey. Ekmek bulamıyoruz abi.
Anladın mı? Geldi bir inşaatlardan bütün işleri hepsi Suriyeliler çalışıyor. Biz Türk'üz, babamız, dedemiz Çanakkale'de hepsi savaş etti. Suriyeliler geldi benim işimi elimde alıyor, ekmeğimi yiyor.
Keşke erken seçim olsa. İktidar artık anlamlı bir şekilde değişse. Çok mutlu olacağız ama
Seçim gelse AK Parti tekrar tek başına iktidar olmaz mı diyorsunuz?
olamaz. Mümkün değil artık. Hayır.
Bence olmamalı zaten. Yani
Neden olmamalı?
e, durum ortada. Her şey görünüyor zaten. Neden olmalı ki? <chuckles> Yani neden olmalı? Yani e, bu konuya bence hiç değmeyin. İçim çok kan ağlıyor. Kusarım yani.
Peki AK Parti tek başına iktidar olabilir mi artık?
O yok. O bitti artık. O AK, AK Parti bitti artık.
Gerçekten.
AK, AK Parti bayağı bitti artık da. Her şeyin bir zamanı var. Gelip geçiyor. Yani hiçbir iktidar sonsuz olmadığı için AK Parti'nin de herhalde. Ya da eski hızında değil artık.
Yeni partiler biraz böyle hareketlendi. Onlarda şans var mı sizce? Yeni parti.
Babacan iyi görünüyor. Babacan iyi. Dün Cüneyt Özdemir'in programındaydı evveli gün. Ha, mantıklı konuşuyor.
Seçim hekim istemiyoruz. Şimdiki ne yapmış ki geleceklerde hiç bok yapamaz.
İnşallah abi, inşallah çıksın çıksın.
Peki abi AK Parti tek başına iktidar olur mu gene?
Millet verirse olur, niye olmasın yani?
Bence olur.
Millet verdikten sonra olur yani.
Hayır, verir mi yani onu sor.
Olması gereken de o zaten.
Vatandaşın şeyine bağlıdır yani.
Olması gereken iyi derim bence. Gelsin bence.
Valla benden uzak git hele.
Allah'ın karsızısı seni.
Abi ekonomiye ne diyorsun?
Ekonomi yani kötü. Kötü yani mecburiyetten kötü. Virüs olayından adam virüsü yani şu andaki iktidardaki insanlar getirmiş değil yani. Dışarıdan gelen bir şey bu.
Virüsten sonra düzelir, düzelmeye başlarız o zaman abi.
İnşallah düzelir. Mutlaka ki düzelecek yani.
Erken seçim. Onlar gelir derse gelir. Onlar gelmez demezse gelmez.
Peki onlar gelir derse gene onlar tek başına iktidar olur mu sizce?
Valla bu Türkiye şartlarında herhalde insanlar biraz akıllanıp, mantıklarını kullanıp artık getirmezler diye ben şahsen umut ediyorum.
Erken seçim olmaması lazım. Neden? Geçtiğimiz sene de erken seçim yaptılar.
Evet.
Ee, kazan kazanacak olan yine de Tayyip Erdoğan.
Erken seçim huyumuz var. Yine kazanır mı AK Parti?
E, tabii ki kazanır. Niye? Yaptığı işler kötü mü? Kötü işler mi yapıyor adam? Adamı hırsız dediler, bilmem soyguncu dediler, e, insanı kandırıyor dediler. Kandıranlar öbürleri, onlar değil.
Kimler hocam kandıranlar? Biraz açabilir misin?
C H P doğru mu konuşuyor? Kaç sefer dedi e, ben şeyden dedi kazanma kazanamasam dedi bırakacağım bu mesleği, bıraktı mı? Kaç sene oldu? Hala da devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nı devamlı eleştiriyor. Bir şeyler buluyor yani. Fitne ficilik desen adamın beyninde de şey gibi.
Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'na bakışınız nedir bir AK Partili olarak?
Aa, bir zamanlar iyiydi onlar, bilmiyorum, onları şeyden çıkardılar. Ee, bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Ee, Tayyip Erdoğan işini iyi biliyor, yapıyor, dürüst yapıyor.
Artık e, söylenecek bir lafım yok adama. Dürüst. Bazıları anlatıyor böyle.
Türkiye Cumhuriyeti'ndeki gelmiş geçmiş en iyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mıdır sizce?
Evet.
Gözlerinizde öyle bir şey gördüm.
E, evet. E, Atatürk bir de o.
Valla ben de olur gözüyle bakıyorum ama
Peki erken seçim olursa AK Parti tek başına iktidar olur mu sizce?
bu sefer olamayacak gibi. Biz de istemiyoruz olmasını ama bu sefer olamayacak gibi.
Neden olamayacak gibi?
Çünkü bayağıdır yaptıkları her şey hata. Aldıkları her şey, kararlar hata yani.
Vallahi erken seçimde AK Parti seçilmez kesin.
Tek başına artık gelemez mi?
Gelemez, mümkün değil. Bu saatten sonra mümkün değil. Ben böyle düşünüyorum da çok şey var konuşulacak. Hiç konuşmamak daha iyi, boş ver. <laughs>
Normaldir. Ya alıştık bu seçimlere. Yine seçim olursa olur yani. Şaşırmayız yani.
AK Parti tek başına iktidar olur mu?
Mümkün değil.
Yok mu hiç ihtimal?
Ben zannetmiyorum abi. Bu saatten sonra zannetmiyorum.
Şimdi erken seçim dediğin e, öncelikle partiler arasında bir çekişmedir bu. Çekişme olduğu zaman ne olacak abi? O ona baskı yapacak, o ona baskı yapacak. Zaten bir hükümet kurulu. Kurulu hükümeti kim devirecek abi? Deviremezler. Şimdi Türkiye'nin yüzde elli bir oy oranında kim kazanmışsa ona boyun eğmek lazım.
Seçim olursa AK Parti tek başına iktidar olur mu? Sizin görüşünüz nedir?
Yüzde seksen.
Olur mu gene?
Yüzde seksen. Yani e, ben Diyarbakır'dan İzmir'e geleli otuz beş sene oldu. dokuz yaşında geldim. Öyle bir şey ki e, yani abi hak eden kazanıyor. Hak eden kazanıyor. Yani bu budur. iki iki daha dört.
Vallahi bence gelmez.
Peki gelirse AK Parti e, tek başına seçilir mi?
Seçilir. Şu vaziyette seçilir. Zaten ben de AK Partiliyim açıkçası.
Peki abi bir AK Partili olarak bu başımıza gelenleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekonomi olarak olsun, basın özgürlüğü, bunlara bakışınız nedir?
Vallahi şu anda bakışlarım benim iyi. Şu anda ben çalışmalarını beğeniyorum adamın yani açıkçası söyleyeyim. Hani iyi. Ben zaten on sene, on beş sene ben AK Parti'ye atıyorum yani. Memnunum da. Öyle bir şikayetimiz yok.
Bir, bir daha olsa bir daha da atarım.
Bir daha da sonuna kadar da atarım yani.
Bu ülkede her şey olabilir yeğenim. Olmaz diye bir şey yok. İşte vatandaşı görüyorsun.
Peki e, AK Parti gene tek başına alır mı abi hükümeti?
Tahmin etmiyorum. Bilemiyorum. Halka bağlı.
Çok memnun olanlar var çünkü.
Onlar olurlar. Olabilirler. Herkesin kendine. Koyun koyun ağından, keçi keçi ayağından.
Gelmesi lazım. Çünkü A K P bu ülkeyi bir şey yaptı. Nasıl diyeyim? Mahvetti.
Peki gelirse AK Parti gene tek başına iktidar seçilir mi?
Gelemez. Gelemez. Çünkü insanlar artık bıktı.
Vallahi bilemiyorum ama gelmemesi lazım şu durumda bence. Evet.
Peki e, gelirse AK Parti gene tek başına iktidar seçilir mi?
Seçilir.
Gene seçilir diyor.
Seçilir.
Erken seçim olursa AK Parti gene tek başına iktidar olur mu bu ülkede?
Valla olur mu?
Yani oyla da olmasa bir şekilde yine olur. <laughs> Yani oluyor biliyorsunuz. Hani isterlerse oluyorlar, istemezlerse olmuyorlar. Çünkü bize kalmıyor bu işler. Yani bize kadar bizim fikrimiz sorulmuyor aslında. Sadece olunmak isterse oluyor. Olmak istemezse oluyor. Hani canı ne isterse onu yapıyor. <laughs> Biz de tamam diyoruz. Sensin. Yani.
Zannetmiyorum.
Olursa AK Parti tek başına iktidar olabilir mi tekrar?
Göreceğiz.
Yani ne, sizin düşünceniz ne baktığınız zaman böyle mahallenizde, kendi çevrenizde?
AK Parti götürür diye düşünüyorum.
Yine alır diyor.
Alır.
Vatandaş ne düşünüyor? Erken seçim olmasını ben kendi şahsıma söylüyorum, istemiyorum. Çünkü neden derseniz şeyin, ülkenin hali ortada. Yani erken seçim olduğunda yine bir ton olaylar çıkacak, sorunlar çıkacak, her şey olacak diye ben istemiyorum kendi şahsıma.
Peki efendim, eğer erken seçim olursa iki bin yirmi üçten önce AK Parti gene tek başına iktidar olur mu?
Olur. Olur, neden olur? Çünkü e, çok güvenen insanlarımız var ona. Yaptığı şeyler de, aa ben de AK Partiliyim ama hani AK Partili olduğumdan dolayı söylemiyorum onu. Yapıyor yani, ufak da olsa şey de olsa bir katkılar yapıyor.
AK Parti'nin dışında birileri gelse ülkeye, ekonomide düzelme ya da herhangi bir mesela özgürlükler, demokrasi olsun, daha mı kötüleşir sizce? Sizin bakışınız nedir bir AK Parti seçmeni olarak?
AK Parti seçmeni olarak e, bizden sonra gelen kişi olursa az da olsa düş böyle olur diyorum yani. Düzelir. Düzelir. Düzelir ama dediğim gibi işte yani AK Parti
Sen gene de ben AK Parti'ye veririm diyorsun ama.
tabii ki. AK Parti ne bileyim küçüklüğümden belli şeyim var böyle.
Sevginiz var.
Sevgimiz var. Ondan dolayı ben AK Parti'ye veriyorum.
Ee, yani bu sürekli her sene olan bir e, kısır döngüye dönüştü. Bence erken seçimin şu an gereği yok. İnşallah da olmaz.
Seçim olsa AK Parti tek başına iktidar olur mu? Türkiye'ye baktığınızdaki gözleminiz nedir?
Ee, gene e, M H P ile birlikte iktidar ortağıdır. En büyük iktidar ortağı.
AK Parti tekrardan tek başına iktidar olur mu?
Valla bu olaylardan sonra olma, olabilirdi yani. Yani geri kalmaz. Yani aldığı oyu alır.
yüzde ellinin üzerinde alır diyor.
Ben, belki yüzde ellinin altında olur ama eğer şey olursa, ittifak olursa, olursa. Yoksa M H P ile olur, başka da olur.
M H P ile.
Olabilir, olmaz diye bir şey yok.
Erken seçim olursa bu da krize yol açar. Bence de yani ya bugün de seçim olsa bence Tayyip Erdoğan gene lider olur.
Ama sıkıntı var dediniz ekonomide. Bu sıkıntı hükümetle alakalı değil mi sizce? Kimle alakalı?
Bence hükü- hükümetle alakalı değil. İçimizdeki yani içimizde olan bir sıkıntı bu ya. Hani paranın dışarıya kaçırılması, yani paranın saklanması, piyasaya sürülmemesi hep bundan kaynaklanan bir şey bence.
Siz erken seçim olursa gene AK Parti'ye mi verirsiniz?
Evet.
Peki efendim, bir AK Parti seçmeni olarak size birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii.
Şu andaki gazetecilerin içeriye atılması, e, konuşanlara yapılan ağır baskılar, televizyonda FETÖ'ye en çok destek veren partinin Cumhuriyet Halk Partisi olduğu konuşuluyor. Bunlara bakışınız nedir?
Ya o şimdi e, FETÖ'ye bence Cumhuriyet Halk Partisi destek vermiyor. Yani yeni partiler doğuyor. Zaten bunu görüş, görüyoruz. Yani bu siyaset tabii gazetecilerin dışarıda içeride olması benim için büyük bir sıkıntı yani. Türkiye'de siyaset özgürlüğü olması lazım. Ama bazı gazeteciler de Cumhuriyet yani Cumhurbaşkanı bu ülkenin liderine hakaret edecek şekilde haber yapılmaması bence daha doğru olur. Sizce de öyle olmaz mı yani? Yani bugüne kadar e, Cumhurba hangi Cumhurbaşkanına bu kadar hakaret edildi? O da yani o da göz yani göz önüne alınmalı bence. Şu anda dünya ülkelerine bakarsak en iyi durumda biz varız yani. Yani ekonomik ekonomi konusunda olsun, yani bu hastalığı geçirme konusunda olsun.
Hangi konuda efendim?
Bugün bakıyoruz yurt dışından talepler geliyor. Yani ülkemize tedavi olmak için buraya gelmek isteyen çok vatandaş var, yani yabancı vatandaş var. O yani bu yüzden yani görüyoruz yani ülkemizde, yani daha düne kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklaması vardı. Bu hastaneler niye yapılıyor? Bugün görüyoruz ki bu hastaneler bizim için çok yararlı bir hastaneler. Tedaviler kimse dışarıda değil. Bugün herkes hastalandığında bakılıyor. Sizce de öyle değil mi yani?
Berat Albayrak'a bakışınız nedir?
Yorum yok.
Süleyman Soylu desem?
Lider.
Ama Berat Albayrak?
Yorum yok. <laughs>
AK Parti'nin içinde böyle bir grup mu var? Berat Albayrak'ı sevenlerle Süleyman Soylu beyefendiyi sevenler ayrılıyor gibi böyle bir durum mu var?
Tabii. Tabii bence de öyle bir durum var. Bir AK Partili olarak bunu söylüyorum size.
Anladım.
Yani Berat Albayrak konusunda yorum yapamıyorum. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Ama güveniyor musun? Güvenmiyorum. Süleyman Soylu'ya güvendiğim kadar Berat Albayrak'a güvenmem mesela.
Selçuk Bayraktar'a bakışınız nedir?
Benim için çok güzel bir bilim adamı. Yani bugün ülkemize silahlar kazandırmış. Yani insansız hava araçları olsun, silahlı silahlı insansız hava araçları olsun, iyi araçlar yani. Bugün baktığımızda çok güzel bir şeyler bence yani. Dünyaya yani bakış açımız, dünyanın bile bakış açısı bize farklı farklılaştı onun sayesinde.
Efendim e, Bülent Arınç desem ne dersiniz? Kendisi Cumhurbaşkanı Yüksek İstişare Kurulu'na seçildi Cumhurbaşkanı tarafından, biliyorsunuz.
<laughs> Ah, ne zaman?
Bir sene olmak üzere.
Yok ya. Bülent Arınç. Ben bunu ilk defa senden duyuyorum.
Bayağı bir tepki aldı AK Partililer tarafından.
Araştıracağım. Bak onu araştırmadım. Gerçekten bunu söylediğini araştıracağım. Ben, ben de tepki gösteririm yani bu konuda. Yo yo açmana gerek yok.
Açıklamaları var hatta, biliyorsunuz.
Doğru söylüyorsundur. Hani şey yapmana gerek yok ama böyle bir şey varsa ben de tepki gösteririm.
Neden?
Çünkü daha düne kadar hain dedik. Yar, hani hain dedik, içimizden kalktı gitti. E sen bugün onu alırsan ben sende de sıkıntı ararım yani.
Efendim Ali Babacan biliyorsunuz bir parti açtı.
Parti kurdu.
Ahmet Davutoğlu da kurdu.
Evet.
Şahıslara bakışı nedir AK Parti seçmenin?
Yani daha düne kadar beraber oldular. Bugün ayrılmaları benim için çok doğru bir şey değil, parti kurmaları yani.
Peki Refah Partisi'nden ayrılan Recep Tayyip Erdoğan da değil miydi ve kadrosu?
Evet. Ama sağda ya şimdi ayrılmak kötü bir şey değil ama emin ol Refah Partisi bugün e, Fatih Erbakan'ın kurduğu parti, yeniden Refah Partisi.
Yani ayrılmak kötü bir şey mi?
Ama emin ol bu da AK Parti ile birleşecek bir parti. Yani Tayyip Erdoğan'ın çatısı altına girecek bir parti olacak. Bence.
Diğerleri girer mi? Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan.
Onların şansı yok bu ülkede ya. Ben de seçimlerde şans vermiyorum. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklaması var. Biz gerekirse onları destekleyeceğiz dedi. Sence sol partinin sağ partiyi desteklemesi güzel bir şey mi?
Sağ sol kalmadı bence ama artık her şey karıştı birbirine.
Tabii o da doğru. Kimse kimseye artık ekmek nerede herkes oraya geçiyor. Herkes çıkarı için savaşıyor. Gerçekten de öyle. Ben o kadar AK Parti'ye hani koşturdum. Ben belediye başkanını gezdirdim. Bugüne kadar ne aldım da hiçbir şey almadım. Bugün garsonluk yapıyorum.
Gene olsa gene koşar mısınız?
Gene koşarım. Dava için gene koşarım.
Ne davası efendim bu?
Siyasi, milli, milli mücadele. Çünkü ben M H P kökenliyim. Oradan yetişmeyeyim. Yani bugün gene olsa gene siyaset için bir şeyler yapmaya çalışırım yani. Ama bu kan dökerek değil tabii. Herkes birbirine anlayışlı şekilde küfür etmeyecek. Hani ya ayrımcılık olmayacak bu ülkede. Ben öyle bir siyaset istiyorum artık.
Demokrasi.
Demokrasi istiyorum bu ülkede.